Ne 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 ne.
Ne yaptın anneanne?
Mangal nerede?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun oğlum sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım anneanne?
Akşama kadar nerelerde kaldınız?
Bayram mübarek olsun.
Vallahi bunu bekledim.
Hoş bulduk.
Hoş
Bülent!
Bülent'im.
geldin.
Bülent!
Bülent.
Efendim?
İyiyim, sağ ol, bayram
Ayağınıza
Hoş
Ya şöyle biraz
mübarek olsun.
geldin.
geçip
Al canım.
Geliyorum.
Çok yaşa, bak ağırsın da böyle.
Anneannesi.
Bayram mübarek olsun.
Al, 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 al.
şöyle biraz geçip kafanı da şöyle babaanneme doğru tutarsan ışık
İyiyim ya, vallahi
Hoş geldiniz Bülent.
gerekiyor o taraftan şöyle.
Ha, böyle iyi mi?
geçtik çok şükür. Vallahi iyiyim ya.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Allah iyilik yardım etsin.
İyiyordum maşallah.
Ben şimdi çocuk Kenan.
Fıstık gibisiniz. Siz aç mısınız şimdi on misafire kalktan sonra?
Bir şey yapsın da yesinler biz.
O zaman ben orayla ilgileneyim de ondan sonra.
Tamam teyze gelin. Ne yaptınız hayır inşallah.
Dur, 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 dur.
Mangal nerede?
Hayır bebek bakıyor, alıştırma yapıyor.
Alıştım.
Daha ne mangalı ya, doymadınız mı mangala?
Daha çok yapalım. Daha çok yapalım.
Ay ay ay, yok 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 yok.
Kızlar nerede kızlar?
Ah ben de bilsem yerini.
Pıttık pıttık. Bak alıştırmanın delili bu. Aha. Res.
Daha çok alıştırırsınız.
Buyurun.
Kadın diyor ki ben ne istiyorum diyor. Hayret bir şeysin ha.
Ben de diyorum ya çok da alıştırırsınız.
Sanılmasam İhsan abim mi diyeceğim ama.
İhsan onun için döne döne.
Ya Bülent kafanı, kafanı biraz daha yer misin?
İhsan artık İhsan artık şey yapıyor.
Işık yeterince gelmiyor.
Alıştırmaya bak, onun için resmini çekiyor döne döne. O tam ondan alıştırıyor. Kendini de alıştırıyor.
Nasılsın anneanneciğim?
Adamın daha açık alnı var be. Bana laf diyorsun sen.
Eh.
He?
Surata bak surata.
Buyurun yemek yiyelim.
Sağ ol anneanneciğim. Sen.